Türk savunma sanayisinin mayın temizleme çalışmalarında kullanılan ithal araçların yerini alması için geliştirdiği Mekanik Mayın Temizleme Teçhizatı MEMATT, yurt dışında ilgi görmeye devam ediyor. MEMATT'ın ihraç edildiği 3. ülke Togo oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Togo ziyaretinde iki aracın teslimatı gerçekleştirildi. Mayınları arama ve temizleme çalışmalarında uzaktan kumandalı mekanik mayın temizleme araçları kullanılıyor. Bu sayede mayın bulunabilecek alanlar taranarak tespit edilememiş mayınlar etkisiz hale getiriliyor. Türk Savunma Sanayi Şirketi ASFAT öncülüğünde kamu özel sektör birlikteliği ile 2. Ana Bakım Fabrikası'nda 14 ay gibi kısa sürede MEMATT geliştirildi. Yerli imkanlarla üretilen MEMATT, uzaktan kumandalı, zincirli ve parçalayıcı aparat entegreli şekilde görev yapıyor. 500 metreden kontrol edilebilen ve görüntü aktarabilen araç, görevli personelin güvenliğini üst seviyede tutuyor. Özgün bir tasarımla geliştirilen MEMATT, antipersonel mayınları etkisiz hale getirerek aynı zamanda sahada mevcut bitki örtüsünü temizleyecek şekilde dizayn edildi. Balistik zırhla güçlendirilen gövde ve aparatlar sayesinde her türlü arazide başarıyla görev yapabilme kabiliyetine sahip MEMATT, saha performansı, süratli parça değişimi, çoklu aparat kullanımı açısından emsallerine oranla üstünlükler taşıyor. MEMATT'ın ilk ihracatı Azerbaycan'a gerçekleştirildi. Azerbaycan'a 20 adet MEMATT'ın teslimatı sürerken bu sayının artması bekleniyor. Azerbaycan'da başarıyla kullanılan MEMATT, ondan fazla ülkeden ilgi gördü ve talepler almaya başladı. Bu gelişmelerin üzerinden geçen kısa sürede ikinci ihracat için Burkina Faso ile anlaşmaya varıldı. Burkina Faso'ya 4 MEMATT teslim edilecek. Bu ihracat, ASFAT'ın Afrika'ya yönelik ilk ihracatı olması açısından da önem taşıyordu. MEMATT'ın ihraç edildiği ülke sayısının kısa sürede artması bekleniyor.